İstanbul yıllar boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. Bir tarafta Galata Kulesi, diğer tarafta Avrasya Tüneli, 3. Havalimanı, Kuzey Marmara ile yerleşim alanlarına yakınlığı ile de Bahçeşehir. Yaşam alanlarına yakın konumu ve metro, tren gibi ulaşım imkanlarıyla da büyük katma değer sağlıyor. Bahçeşehir gölet ve meydanına komşu bir konum. 1+1'den 4+1'e 169 konut. Site konsepti ile en güzel hayaller, yepyeni komşuluklar yeşerecek. Atatürk Havalimanı'na 20 kilometre, 3. Havalimanı'na 40 kilometre, Kuzey Marmara bağlantı yoluyla Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne 48 kilometre. Gölet Bahçeşehir Meydanı'na 2 kilometre, Avcılar'a 19 kilometre, Beylikdüzü'ne 15 kilometre, Başakşehir'e 19 kilometre, Bakırköy'e 25 kilometre, Büyükçekmece'ye 18 kilometre, Halkalı'ya 20 kilometre, Taksim'e 30 kilometre ve de metroya yürüme mesafesinde bulunan Empire Bahçeşehir, kafeler, restoranlar, voleybol, basketbol, tenis sahaları, çocuk oyun alanları, kapalı yüzme havuzları, fitness, hamam, sauna ve buhar odasıyla özel bir yaşam sunuyor. Ağaçların ve süs havuzların bulunduğu, araç trafiğine kapalı, 7/24 güvenlik, kapalı otopark ile hayatınız huzurla buluşacak. Önce evinizin arsasına sahip olun. Risk yok, banka yok. İstediğin zaman kazancını da alarak iade etme garantisi, İstanbul'un en çok kazandıran, depreme en dayanıklı zemin lokasyonu Bahçeşehir projesinde yeni eviniz sizi bekliyor. Arsa payı ödemesini önce yap, üstelik iade güvencesiyle. Yeni nesil mimarinin geleneksel dokusuyla buluştuğu projede yatırımcılar da kazanacak. Bahçeşehir merkezinde olan Empire Bahçeşehir projemiz, civardaki okullar, sağlık tesisleri, kültür merkezleri, alışveriş merkezi ve park alanları ile ayrıcalıklı bir yaşam. Bu fırsatı kaçırmamak için hemen randevu alın ve detayları konuşmak için bizi arayın. Kısa süreli lansman öncesi fiyat ile hemen kazanmaya başlayın. Risksiz kazanç, doğal yaşam, yatırım konusunda en büyük kazanç garantisi sağlıyor. Yatırımda güven, yaşamda konfor ve gelecekte değer. Daireni arsa aşamasından inşa et. Huzurlu bir yaşam sizi bekliyor. Empire Bahçeşehir'de yeni bir sistem sunuluyor. İki aşamalı ev sahipliği modeli. Önce arsa payınızı alın, ardından dairenizi inşa edin. Bankasız, kefilsiz, faizsiz sabit taksitlerle, üstelik iade güvencesiyle. Bahçeşehir EMPİRE.